Değerli izleyenler, hoş geldiniz. Bugün Profesör Doktor Servet Bayındır hocamızla son günlerde çok konuşulan tasarrufa dayalı finansman modelleri üzerine konuşacağız. Bildiğiniz üzere tasarrufa dayalı finansman modelleri uygulayan şirketler gün geçtikçe artıyor. Hem şirket sayısı hem de müşteri sayısı açısından önemli bir artış yaşanıyor. Doğal olarak bunların fıkhi yönü çok merak edilen konular arasında. Bugün Servet Bayındır hocamızla bunları konuşacağız. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hocam arzu ederseniz ben ilk soruyla konuya giriş yapmak istiyorum.
Buyurun.
Hocam temel olarak tasarrufa dayalı finansman modeli nedir? Kısaca bize bahsedebilir misiniz hocam?
Şimdi tasarrufa dayalı finansman modeli de kendi isminden de anlaşıldığı gibi bir tarafta tasarruf tarafı var, bir de finansman tarafı var. Dolayısıyla bir insan veya bir şirket, işletme bir finansmana ihtiyaç duyuyorsa aslında bu kavram onu çağrıştırıyor. Önce belli biraz tasarrufta bulun. Ondan sonra da bu tasarruflarının da desteğiyle onu bir anlamda kaldıraç olarak kullanarak işte ihtiyaç duyduğu finansmanı sağlar. Mantık buna dayanıyor. Bu mantık günümüzde işte ev, konut, daha çok konut, araç, belli bir takım makina, ekipman ihtiyacını karşılamak üzere kullanılıyor daha çok yaygın olarak. Geçmişte bu 1700'lere kadar gidiyor. İşte efendim İngiltere'de, daha sonra Almanya'da bu yaygınlaşıyor ve dünyaya yaygın bir şekilde Almanya bir anlamda örneklik teşkil ediyor bu konuda. Şu anda bütün dünyada bu sistem aslında farklı farklı adlarla Afrika'da da, Güney Amerika'da da, Orta Doğu'da da farklı adlarla bu kullanılıyor. Şimdi burada mantık şu, az önceki sorunuza gelirsek, insan belli bir süreliğine, belli bir miktarda önceden bir tasarrufta bulunsun. O tasarrufları işte bu işi organize eden diyelim belli bir kuruma bu tasarrufları emanet etsin, orada bıraksın. Ve tabii kendisi gibi çok sayıda katılımcıyla bu işi yapacak. Dolayısıyla diğer katılımcılar da burada bu işe katılsınlar ve böylece tüm benzer amaçla yola çıkanların ön ödeme şeklinde ödedikleri bu primlerden, bu katkı paylarından havuzda belli bir miktar para biriksin. Bunu organize eden kurum Bu paraları işte belli matematik sistem içerisinde işte kura ile olabiliyor ve işte orta vadede efendim teslim şeklinde olabiliyor yahut da pazarlıkla farklı yöntemlerle teslim şeklinde olabiliyor. Daha önce sözleşmede belirlenen yöntemlerden birini uygulayarak bu para yatıran kişiye yatırdığı parayı ve genel teamüle göre yatırdığı kadar da bir meblağı ona o gün versin ve bu kişi de gitsin, ev alıyorsa evini alsın, araç alıyorsa aracını alsın, ekipman alıyorsa onu alsın. Sistemin mantığı bu. Yani çok sayıda benzer gelir seviyesine sahip, benzer miktarda fon yatırarak tasarrufta bulunabilecek, daha sonra da benzer nitelikli malları, işte konutları alabilecek seviyedeki insanları bir araya getirip aslında birlikten güç doğma prensibini hayata geçirerek insanların ihtiyacını karşılama, bu yolla da bu işi organize edenlerin de bunu bir meslek olarak yapıp buradan gelir elde etme amacı güdülüyor.
Hocam bunun dünya üzerinde birçok uygulaması var biliyorsunuz. Ama Türkiye'deki uygulamaların özelliği daha çok faizsiz olarak yaygınlaşmaları. Bir de Türkiye'deki uygulamalar hocam daha çok İslami olarak hassasiyet duyan, Müslüman kesimin daha çok tercih ettiği modeller haline geldi biraz daha. Bundan ötürü hocam bunun teori ve pratikte fıkhi açıdan uygunluğu da çok merak edilen sorular arasında. Bu konuda hocam görüşlerinizi alabilir miyim? Yani fıkhi olarak insanlar buna, bu hassasiyet, İslami hassasiyet taşıyan insanlar nasıl bakmalı?
Şimdi fıkhi olarak hani adını koyabilmemiz için öncelikle işin teknik karakterini, bir röntgenini bir ortaya koymamız gerekiyor. Şimdi normalde malum faizli finansman yöntemleri var. Burada kredi veren taraf belli bir miktarda, belli bir oranla, vadeyle, faizle kredi veriyor ve daha sonra bunu geri tahsil ediyor. Bir de bizim İslami finansal ürünler içerisinde var olan ve fakat maalesef bugün tam olarak sağlıklı uygulanmayan vadeli satış yöntemleri var. Bu yöntemde de yine bu kullanılabilir. Fakat bu yöntemler uygulanmadığı için veya faizli finansman yöntemine işte dini hassasiyete sahip insanlar yönelmediği için, gitmek istemedikleri için adeta faizsiz şekilde bunun bir formülü icat edilmiş. Türkiye için konuşuyorum bunu. Yoksa o bahsetmiş olduğumuz İngiltere'de, Almanya'da, şurada, burada bunlar faizli.
Onlar faiz üzerine kuruldu daha çok. Evet.
Farkı genelde düşük faizli oluyor.
Evet.
Düşük faiz. Çünkü siz tasarruf yaptığınız, orada tasarrufta paranızı tuttuğunuz için ona da düşük faiz yansıtıyor. Size daha sonra verdiği krediye de düşük faiz yansıtıyor. Tek farkı o. Yoksa faizli. Ama bahsetmiş olduğumuz sizin sorunuza geldiğimiz zaman Bu işi faizsiz şekilde yapmak isteyen, yapmak iddiasıyla, arzusuyla yola çıkanlar bu işi diyorlar ki biz o faizli finansmandaki, tasarrufa dayalı faizli finansmandaki o faiz unsurunu sıfırlıyoruz. Faiz unsurunu ortadan kaldırıyoruz. Tamamen faizsiz esaslara göre bunu organize ediyoruz. O halde peki faizsiz olabilmesi için bir işlemi bu fonların toplandığı kanalla ve toplanırken kullanılan yöntemle bu fonları yatıran prim katkı payı sahipleri ile bu fonları toplayan, organize eden şirket arasındaki hukuki, iktisadi ve fıkhi ilişki. Burada çok önemli. Bu tarafa döndüğümüz zaman fonları bu toplayan şirket tekrar bu fonları kullandırırken ki yapılan işlemler ve bu fonun fonda biriken paranın buradaki dönüşümünden, işletiminden elde edilen gelirin, menfaatin yahut da buna tahakkuk edecek, gelebilecek risklerin kime yazıldığı konusu son derece önemli. Şimdi şunu söyleyeyim, mevcut durumda tabii Türkiye'de bu 1990'lardan itibaren bu kurumlar çoğaldılar.
Evet.
Şu anda 20'yi geçti bilebildiğim kadarıyla.
Aynen.
Bunların içinde farklı metotları uygulayanlar var. Ama çoğunluk bir metodu uyguluyor. Yeni yeni böyle küçük yeni çıkan bazı kurumlar da var. Bunlar söyleyeceğim, şimdi biraz sonraki söyleyeceğim aslında doğru olan metodu uygulama düşüncesiyle yola çıkmışlar. Şimdi yaygın olan şu, yaygın olan metot şu. Bu kurumlar insanlardan parayı hukuki olarak kendilerine borç olarak alıyorlar. Dolayısıyla para bu şirketlerin, organizatör şirketlerin kendi malı oluyor. Artık parayı verenlerden çıkıyor. Bu şirketler bu paraları diledikleri gibi kullanabiliyorlar. Borç olarak aldığı için zaten borç hukuk sonucu doğurur.
Evet.
Dilediği gibi istifade edebiliyorlar. Bunun menfaatinden istediği gibi yararlanabiliyorlar. Ama aynı zamanda da o vaat etmiş oldukları organizasyon işi gereği de o insanların paralarını da vadelerinde işte günü geldiği zaman konutumu, aracını almak üzere veriyorlar. Dolayısıyla burada bir de bu süreç içerisinde şirketler, mevcut şirketler bu işi yaparken bir de komisyon alıyorlar. Biz bu organizasyon hizmeti yapıyoruz diye örneğin %6, 7 duruma göre değişiyor. Komisyon alıyorlar. Yani vatandaştan 100 bin lira almışsa bunun işte 6 bin lirasını kendisine komisyon olarak, gelir olarak yazıyor. Şimdi burada problemli bir takım noktalar var.
Problemli nokta ne? Bir, şirketle bu para yatıranlar arasındaki hukuki ilişki karz olduğu zaman karz sadece ve sadece Allah rızası için bir tarafın başka bir tarafa verdiği borçtan ibaret. Böyle bir işlemde karz kullanılamaz, olmamalı. İki, taraflar arasındaki bu şirketle katılımcılar arasındaki alttaki ilişki karz, üstteki ilişki borçlu alacaklı ilişkisi doğuyor.
Evet.
Taraflar arasında herhangi bir hukuki ilişki doğmuyor. Taraflar arasında hepsi bireyler olarak, bireysel olarak şirkete borç vermiş oluyorlar. Dolayısıyla böyle bir sistemde yapısı sağlam bir zemin üzerine kurulmuş olmuyor. Karz dediğim gibi kazanç amaçlı, ne hangi türlü olursa olsun kullanılamaz. Kazanç amacının dışına çıkardığınız zaman işin doğasına aykırı durumlar ortaya çıkar. Bu tarafa döndüğümüz zaman şirket parayı verirken, işte sonuçta evi teslim ederken diyelim, varsayalım ki bu katılımcı ev alıyor. Diyelim ki 300 bin liralık bir ev alacak. Burada diyelim ki 30 ay boyunca 150 bin lira biriktiriyor. Günü geldiği zaman 150 bin lira zaten kendi parası, o komisyonunu çıkalım. 150 bin lira kendi parası. Üstüne şirket, organizatör şirket bir de 150 bin lira daha buna veriyor. Diyor ki tamam, evini al. Evi aldığı zaman tabii cebine vermiyor kişi.
Evet.
Evi aldığı zaman, satın aldığı zaman ev sahibine kişi adına parayı ödüyor ve kişiyi de kalan işte 150 bin lirayı da borçlandırıyor. Burada aslında bu açıdan bir mahsur yok. Ama bu borçlandırmadan sonra diyor ki mesela siz 30. ayda aldınız ama kimisi 1. ayda aldı, kimi ikinci, kimi de 50. 60. 100. ayda alacak.
Evet.
Dolayısıyla önce alanlar sonra alanlara işte belli bir miktarda kira getirisi ödeyecek diyor. Bu da mantıken kendi içinde mantık olarak tutarlı. Fakat işin şey tarafı şu, eğer o havuz katılımcılar adına açılmış bir havuz olsaydı, o havuzun geliri gideri tamamen katılımcılara yazılıyor olsaydı, bu kira gelirleri katılımcılara gidiyor olsaydı mahsur olmayacak. Ama bu kira geliri adı altında başka adlarla ve burada biriken fonların başka nakit veyahut da gayri nakit varlıklarda değerlendirilerek buradan elde edilen hasılat bu hukuki yapı gereği, hukuki ve iktisadi yapı gereği organizatör şirket adına yazıldığı için burada mahsurlar ortaya çıkıyor. Peki doğrusu nedir? Onu müsaade ederseniz onu da söyleyelim. Olması gereken nedir? Olması gereken şu.
Şayet böyle bir organizasyona girişilecekse, şirket, bu işi yapacak olan, operasyonu yapacak olan şirket kendini organizatör konumunda konumlandırmalı. Hukuki yapısı, şirket sözleşmesi bu işi biz organizatörlük olarak yapacağız diye konumlanmalı. Organizatör ne demek? Vekil sıfatıyla biz bu işi yapacağız. Bugün dünyadaki fon yönetim şirketlerinde olduğu gibi gayrimenkul yatırım ortaklıkları, işte portföy yönetim şirketleri, diğer yatırım ortaklıklarında şirketin konumu o eline emanetine teslim eden o fonlar üzerinde inançlı mülkiyet esasına, yani vekil sıfatıyla bunları yönetir. Burada da şirketin konumu böyle olmalı. Şirket o katılımcılardan alacağı parayı katılımcılar adına, dolayısıyla konum organizatörü olduğu zaman katılımcılar adına açacağı bir fonda getirisi ve riski katılımcılara ait olmak üzere o fonda toplamalı. O fonda toplanan parayı da eğer bir şekilde işletebiliyorsa, başka yollarla orada bir gelir elde ediliyorsa o gelir de bu havuza koyulmalı ve yatırımcılara bir şekilde yansımalı. Yatırımcı demeyelim, katılımcılara yansıtılmalı. Ve dolayısıyla katılımcılar kendi aralarında işte ev, araç vesaire almak üzere dayanışma, yardımlaşma birliği imece veya bir dayanışma ortaklığı kurmuş olmaları gerekir. Ondan hukuk yapısı da bu şekilde konumlandırılmalıdır. Bu şekilde olduğu takdirde fıkhi anlamda ve iktisadi anlamda zemini sağlam kurulmuş olur. Ve şirket de tamam, peki bunlar niçin yapıyor? Şirketin geliri ne olacak? Şirket de bu işi yaptığı için komisyonunu alabilir. İki, mesela bu fonları başka alanlarda değerlendirip yatırımlarda değerlendirme karşılığında onu bir mudarip sıfatıyla, işletmeci sıfatıyla değerlendirme karşılığında elde edilecek kardan da belli bir prim alabilir. Böyle bir organizasyonla yapıldığı takdirde ki bilebildiğim kadarıyla bu konu bu şekilde kurulan şirketler de var. Kurulursa fıkhi anlamda mahsuru olmaz. Geçmişteki bu Türkiye'deki 90'lardan beri gelen birikim, halkın bu teveccühü ki şu anda bu sistem Türkiye'de finansal piyasa içerisinde %1,5'luk bir dilime ulaşmış durumda.
Evet. Evet hocam.
Az değil. Yani katılım bankacılığı %5, %6 civarında, bu sistem %1,5, az bir oran değil. Bu sistem geliştirilebilir, daha da yaygınlaştırılabilir. Sadece konut, araç değil, her türlü insanın ihtiyaç duyduğu her türlü küçük veya büyük. Örneğin telefon için girenler olabilir küçük miktarlarda. Ev, arsa, arazi, makine vesaire için girenler olabilir.
Her alana bu yaygınlaştırılabilir ve bu insanlarda tasarruf şuurunu, tasarruf bilincini geliştirir. Yani başkasının parasıyla iş görme değil de kendin önceden fedakarlıkta bulunup biriktirip kendi alnın teriyle belli hiç olmazsa yarısını biriktirip ondan sonra ihtiyaç duyduğu malı alma bilincini, şuurunu, kültürünü geliştirir.
Evet hocam, zaten Türkiye'de bu tasarruf konusunda dünyadaki çok geride kalan ülkeler arasında. O yüzden bizim bu tasarruf kültürümüzü hocam geliştirmemiz lazım. Hocam son bir soru olarak şunu sormak istiyorum hem de konuyu toparlama açısından.
Evet.
İzleyicilerimiz bu anlamda bir şeye karar verdiğinde, bir finansmana girmek için karar verdiğinde, firmaları tercih ederken ya da firmaların kullandığı modelleri tercih ederken daha çok hangi hususlara dikkat ederek bu tercihlerini yapmalılar hocam? Bir temel olarak buna değinebilir miyiz?
Evet. Şimdi önce şunu söyleyelim. Bir defa şu anda Türkiye'de bu işin kanuni mevzuatına çok acil ihtiyaç var. Vatandaşımızı, halkımızı yanlış yönlendirmeyelim.
Evet.
Ortada henüz bunun bir kanunu yok. Dolayısıyla daha önceki birçok olayda yaşanmış olan olumsuz durumların riskini barındırıyor. Baştan beri bu barındırıyordu. Şükür şimdiye kadar bir olumsuz bir durum ortaya çıkmadı. İnşallah çıkmaz. Ama dolayısıyla bunun bir kanuni mevzuatının oluşturulması gerekiyor. Bunu bir tarafa koydum. Kanuni mevzuat da az önce anlattığımız şekilde eğer faizsiz olarak yapılacaksa şirketi organizatör konumda konumlandırmalı ve inançlı mülkiyet esaslarına göre katılımcıların bu tasarrufa dayalı finansman ihtiyaçlarını operasyonunu gerçekleştiren bir konumda olmalı. Dolayısıyla sorunuza geldiğimiz zaman şayet böyle bir yolla finansman sağlamak istiyorsa bir izleyicimiz, dinleyicimiz yapacağı şey şu: bu şirketin çalışma sistemine bakacak. Ve eğer az önce dediğim gibi taraflardan o yapılan işlemler karz ilişkisi ise kusura bakmasın, buna girmemesi gerekiyor. Çünkü bunun riski de çok büyük. Hani fıkhi tarafı bir tarafa, diğer anlamda riski de çok yüksek.
Hadi riski de büyük. Evet.
Tabii şayet eğer kendisini bir şirket vekil sıfatıyla, organizatör sıfatıyla konumlandırmış, vatandaş oraya gidip de sözleşmeyi yaptığı zaman aradaki ilişkinin vekalet olduğunu, benim paramı yoksa alıp dilediği gibi harcayacak haklara sahip olmadığını o sözleşmede biliyorsa, varsa bu tür şirketlere girmelerini ben tavsiye ederim. Ama dediğim gibi bir tekrar şunu söyleyeyim, mevcut kanunu, yönetmeliği de olmadığını da mutlaka hatırımıza tutmalıyız.
Sağ olun hocam. Öncelikle yetkililere bu mevzuat konusunda önem göstermelerini rica ediyoruz. İzleyenlerimize de girmeleri takdirde sözleşmeleri dikkatlice okumalarını ve bu bahsettiğiniz hükümlere dikkat ederek incelemelerini tavsiye ediyoruz hocam. Hocam tekrardan çok teşekkür ediyoruz. Bilgilendirdiniz. Umarım tüm izleyenlerimiz için de faydalı olmuştur.